Ya şimdi tabii ki Adana Demirspor'un öyle başlayacağını ben de tahmin ediyordum. Hatta dünkü yayından Bünyamin Hoca'ya sorduğum zaman kaç gol olur hocam bu maçta, kaç tane gol çıkar dediğimde en az 3 dedi hoca. Ben 5 artı olabilir dedim. 5 oldu ama daha da fazlası olabilirdi. Yani Adana Demirspor'un böyle bir başlangıç yapacağını zaten bekliyordum ben ama son dönemde özellikle Beşiktaş takımında ilk yarılar biraz daha sakin ama ikinci yarılarda biraz daha böyle sonuç odaklı, istediğin alan bir takım olduğunu hep beraber görüyoruz zaten. Şimdi maçın ilk yarısı, ikinci yarısı diye ayırmak lazım tabii ki. İlk yarısında çok kolay geçti Adana Demirspor takımı. Özellikle orta sahasını çok kolay geçti Beşiktaş takımının ama ikinci yarı itibariyle biraz da şöyle söyleyeyim Hünkar. Hadi söylemeyecektim de hadi söyleyeyim. Beşiktaş cephesiyle konuştum. Birkaç şeyi çok merak ediyorum. Mesela şu anda ekrana gelen Gedson'un bu golünde daha çok skora katkısı olması gerekir mi diye bir soru sordum ben. Güzel bir cevap aldım. Maçlarda, antrenmanlardan sonra özellikle Aboubakar, Cenk falan kalıp kişisel olarak şey çalışıyorlarmış, şut çalışıyorlarmış. Gedson son günlerde, daha doğrusu son aylarda diyelim, onlara dahil olmaya başlamış ve bu vuruşlara onlarla beraber çalışmaya başlamış. Çok da hoşumuza gidiyor diye içeriden olumlu tepkiler geldi. Ben öyle konuşmamızda onu aldım. Bu vuruşları çok iyi yapıyormuş, ayak içi vuruşlarını. Şutunu biraz daha geliştirmesi gerekir dedi ki oyuncu da bunun farkında.
Gedson'un golü Erdem.
Gedson'un golünde evet. Yani şunu sordum sonra. Önümüzdeki seneyle alakalı bu orta saha üretemezse ne olur? Ya değişiklik olur mu diye bir soru sordum. Bu orta sahasının üretmesini bekliyoruz biz dedi mesela içeriden gelen bilgi. Yani Salih, Gedson ve Amir'den en az 20 gole katkı bekliyoruz.
Şu anda bu ilk golü bu sezon.
20-25 gole katkı bekliyoruz dediler yani. Tabii tabii bu ilk golü. Yani şimdi Salih de istediğimiz kadar gole katkıda bulunamadı.
Tabii.
Amir de bulunamadı. Skora katkıda bulunursa bu üçlü, benim anladığım kadarıyla Şenol Hoca bu üçlüden vazgeçmeyecek gibi. Ama bunu geliştirirlerse, skora katkıyı geliştirirlerse, evet, az, az.
3 gol Salih, 1 gol Gedson. Yani Amir ikinci yarıda geldi, daha olmadı. O gelecek sezon başka bir transfer gibi düşünülebilir.
Az, yine az yani. Şu bekleniyor, bu üç oyuncudan bu gol beklentisini yükseltmeleri bekleniyor. Sonra Aboubakar'ı sordum. Ya muhteşem goller atıyor oyuncu. Yani enteresan enteresan goller atıyor ama bir taraftan da bazen bakıyorsun oyuncu eski gücünde, kuvvetinde değil gibi diye bir soru sordum.
Aboubakar'ın golü.
Evet, şöyle bir yanıt geldi. O da çok ilginç. İlginç derken çalıştığını zaten biliyoruz oyuncunun da. Bu takım Mario Gomez'i gördük biz dediler. Weghorst'u gördük, başka oyuncuları gördük. Çok özel çalışıyordu bu oyuncular. Çok çalışıyorlardı ama Aboubakar sabah akşam çalışıyormuş. Özel antrenmanların haricinde kendi tuttuğu teknik, yani kendi antrenörün haricinde sabah akşam çalışıyormuş. İnanılmaz çalışıyormuş Aboubakar. Yani önümüzdeki seneyle alakalı ondan da böyle daha hazır bir Aboubakar bekleyebiliriz. Onu da gördük. Peki seneye nasıl şampiyon olabilir mi bu takım? Şampiyonluk şu görüntü şampiyonluğa nokta transferleriyle gidebilecek bir takım gibi.
Nokta transfer nereye olur?
Şöyle söyleyeyim sana, Cenk'e bir alternatif %100.
Kanat oyuncusu, gol atabilen kanat oyuncusu. Ya da Aboubakar olmadığı zaman Cenk'i santrafora kaydırma. Bir santrfor ve olmazsa olmaz çok iyi bir stoper.
Sağ bek.
Yok. Sağ bek konusunu çok fazla konuşmadım.
Onur ve Rosier var. Rosier'in durumu
Evet, Onur ve Rosier var. Sol bek sorununu zaten hallettiler diye düşünüyorum ben. Ama ben de aynı fikirdeyim yani.
Masuaku kaldı. Masuaku'ya Umut iyi bir yedek olur mu? Umut da devam eder.
Belki iyi bir yedek alabilirler. Bilmiyorum. Umut gelişirse Umut da kalabilir tabii ki. Ama ben de şöyle söyledim mesela, benim için de öncelik eğer önümüzdeki sene Beşiktaş takımı şampiyon olacaksa tabii ki ön tarafa doğru oyuncuları çok önemli. Türkiye'de şampiyon olacaksa diyelim, hadi daha keskin konuşayım ben.
Şampiyonluğa oynayacaksa da. Evet.
Ön bölge oyuncuları çok aktif değil mi? Onlar belirliyor bir anlamda. İşte Icardi konuşuyoruz, Valencia konuşuyoruz. Charlotte konuştuk. Cornelius konuştuk. Dolayısıyla belki Aboubakar alternatif bir oyuncu olabilir ama bence olmazsa olmaz bir sağ stoper, çok sağlam bir sağ stoperle 3-4 çok nokta atışı transferle bu takım şampiyonluğa çok rahat oynar diye bir inanç var şu anda takımın içinde.